Alparslan Yannis'i almayı beceremediği gibi Atabey'ini de küffarın elinde bırakmıştır. Bu durumda sulhü bozan biz olduk sultanım. Taahhüt ettiğimiz bedeli ödememiz gerekecek.
Sultanım, tazminatı ödesek dahi Atabey'imi sağ salim teslim edeceklerinin teminatı yoktur. Destur verin gidip
Neyine güvenirsin de beceremediğin bir vazifeyi sultanımızın yine sana vereceğini düşünürsün?
sadakatime güvenirim. Sultanımız kendisine baş kaldıran asilere dahi yeniden vazife verdiğine...
Haddini bil! Karşında büyüğün olduğunu unutma.
Yeter!
Kimin huzurunda olduğunuzu bilmez misiniz? Bu işe karışmayacaksın Alparslan.
Sultanım, müsaade buyurun bu işi bildiğim yoldan halledeyim.
Kararım kat'idir Alparslan.
Sultan olarak melikinize, amca olarak yeğeninize itimadınız tam ise Atabey'imi küffarın elinden almam için destur verin.
Sultanın olarak devletin âli menfaatini, amcan olarak ise canını tehlikeye atmana müsaadem yoktur. Dehistani, Alparslan ile Atsız bu mesele hallolana dek zindanda kalacaktır. Derhal!
Muhafızlar! Zindana götürün.